Merhaba çocuklar. Bu hafta matematik dersimizde tartma konusunu işlemiştik. Yarım ve çeyrek kilogramı tanıyalım. Kütle ölçüm birimi bildiğimiz gibi kilogramdır. Kilogram kısaca küçük kg harfleriyle gösterilir. Kilogramdan daha az kütleleri ölçmek için biz gram birimini kullanırız. Gramın kısaca gösterilişi küçük g harfidir. Kütleleri terazi, baskül, kantar ve eşit kollu terazi gibi araçlarla ölçebiliriz. 1000 gram 1 kilograma eşittir. 1000 gramın yarısı 500 gramdır. Yani yarım kilogram 500 grama eşittir. 1000 gramın dörtte biri 250 gram, yani çeyrek kilogram da 250 grama eşittir. Çeyrek kilogramın kaç grama eşit olduğunu ve yarım kilogramın kaç grama eşit olduğunu daha önceden hafızamıza almakta fayda var. Çünkü soruların içerisinde bolca çıkacak karşımıza. 1 kilogram yarım kilogramdır. Kaç tane yarım kilogramdır? Biraz önce söylemiştim. 1000 gramın içinde 2 tane 500 gram vardı. O halde 2 tane yarım kilogramdan oluşur. 2 kilogramda nokta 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 çeyrek kilogram vardır. 1 kilogramın içerisinde 4 tane çeyrek kilogram var. O halde 2 kilogramın içerisinde de 8 tane çeyrek kilogram vardır. 3 çeyrek kilograma nokta nokta kilogram daha eklersek 3 kilogram olur. 3 çeyrek kilograma biz 9 çeyrek kilogram daha eklersek 3 kilogram olur. Çünkü 3 kilogramın içerisinde 12 tane çeyrek kilogram vardır. Her kilogram 4 çeyrekten oluşuyordu. 3 kilogram 12 çeyrek kilogramdan oluşur. O halde 3 çeyrek kilograma 9 çeyrek kilogram daha eklersek 3 kilogram olur. 4 kilogramın içerisinde 1 kilogram 2 yarım kilogramdan oluştuğuna göre 8 yarım kilogram vardır. 2 çeyrek kilogram, yani bunu yazarak gösterecek olursak 2 çeyrek kilogram 1000 gramdır. Artı 3 yarım kilogram, özür dilerim ben yarım kilogram olarak düşündüm bir an. 2 çeyrek kilogram 500 gramdır. Artı 3 yarım kilogram 500, 1000, 1500, yani 1500 gramdır. Artı 4 kilogram 4000 gramdır. 4000 gram, 1500 gram ve 500 gramı toplarsak 6000 gram yapar. 6000 gram 6 kilograma eşittir. Bize ifade olarak kilogram cinsini soruyor. Biz de o şekilde cevaplayacağız. 6 kilograma eşittir. 8 kilogram 12 çeyrek kilogramdan az mıdır, çok mudur? Bunu soracak bize. Aslında göründüğü gibi burada ekten ne olduğunu anlayabiliyoruz cevabını ama yine de çevireceğiz öncesinde. 8 kilogram 8000 grama eşittir. 8000 gramımızı buraya yazalım. Sonra 12 tane çeyrek kilogramın kaç gram olduğunu bulmak için 12 çarpı 250 çarpı 12 işlemini yapalım.
3000 grama eşittir. O halde 8 kilogram yani 8000 gram 3000 gramdan daha çoktur. 4 yarım kilogram kaç gram değerindedir diye soruyor. Her yarım kilogram 500 gram olduğuna göre 4 tane 500 sayarak da bulabiliriz. 500, 1000, 1500, 2000 ya da 500 ile 4'ü çarpabiliriz. 2000 gramdır. Temizledik ekranımızı. Burada örnekteki gibi sepetlerin içindeki ürünlerin kaç kilogram kaç gramdan oluştuğunu bulmamız isteniyor. Et ve karpuz koymamız isteniyor bu sepetin içerisinde. Karpuz 5 kilogram yani 5000 gramdır. Et ise 750 gramdır. 5000 artı 750, 5750 yani 5 kilogram 750 gramdır. Un, et ve peynir koymamız istendi bu sepete ise. Un 2 kilogram, et 750 gram, peynir de 270 gram. Eğer toplarsak 2000, 2750, 270 daha eklersek 3020 yapar. 3020 gram da 3 kilogram 20 grama eşittir. Zeytin, karpuz ve et. Karpuz 5 kilogram yani 5000 gram. Zeytin 650 gram, et 750 gram. 650 artı 750 1400 gram eder. 5 kilogramın üzerine yani 5000'in üzerine eklersek 6400 gram yani 6 kilogram 400 grama eşit olacaktır. Un, peynir, zeytin ve etin toplamları soruluyor. 2 kilogram peynir, zeytin, et. Bunların hepsi toplamamız isteniyor. İkisinin toplamının 1400 gram olduğunu biraz önce söylemiştim. 1400'ün üzerine 270 gramı eklersek 1670 yapar. 2000 daha eklersek 3670 yani 3 kilogram 670 gram eder. Karpuz ve peyniri toplarsak da 5000 artı 270 5270 gram yani 5 kilogram 270 gramdır. Buradaki ağırlıkların toplamlarını yazmamız isteniyor. 1000 gram, 1000 gram daha 2000 gram, 250 gram daha 2250 gram yani 2 kilogram 250 gramdır. 1000 gram, 500 gram daha 1500, 250 daha eklersek 1750 yani 1 kilogram 750 gramdır. 1000, 1000 daha 2000, 500 daha eklersek 2500, 250 daha eklersek 2750. 2 kilogram 750 grama eşittir. 2750 gram. 1 kilogram 500 gram daha eklersek 1500, 250 daha eklersek 1750, 100 daha eklersek 1850 grama eşittir. Bu da 1 kilogram 850 gramdır.
Ton ve miligramın kullanıldığı yerler. Biz 1 kilogramın 1000 katı olan tonu daha büyük, kilogramdan çok daha büyük ağırlıkları ölçmek için kullanırız. Odun, kömür, buğday gibi ürünlerin ağırlıklarını ölçmek için. Tabi buğday diye kastettiğimiz şey bir buğday tanesi değil, buğdayın satılırken satıldığı miktardan bahsediyor. Tonla satılır. Genelde kamyon yüklenmiş şekilde satılır. O yüzden tonla ifade ediliyor. Kullanıldığı meslekler ise nakliyecilik, çiftçilik, fabrikalar ve benzeridir. Gramdan daha küçük kütleleri ölçerken de altın, ilaç, gümüş gibi önemli madenleri ve önemli maddeleri miligram ile ölçer. Kısaca da küçük mg harfleriyle gösterilir. Tonun da kısaca gösterilişi küçük t harfidir. Bu arada 1000 miligram 1 grama eşittir. Yani miligram, gram, kilogram ve ton arasındaki ilişki hep 1000 gramdır. Biz buradaki odunları ölçerken ton birimini kullanırız. Saksıyı ölçerken kilogram birimini ya da gram birimini kullanabiliriz. Kamyon ağırlığını ölçerken ya da kamyonun üzerindeki yükü ölçerken ton birimini kullanırız. Ayakkabıların ağırlığı gram cinsinden ifade edilir. Geminin ağırlığı ton cinsinden ifade edilir. O yüzden yeşil tik var burada. Unun ağırlığını ölçerken kilogram ifadesini kullanırız. Bu tabloyu dolduracak olursak şöyle konuşalım. Altın önemli bir maden olduğu için miligram olarak ölçülür. Kamyonun ağırlığı çok büyük bir araç olduğu için tonla. Pul biber gram ile satılır ya da daha büyük bir miktar alınacaksa kilogram olabilir. Tek bir pul biber tanesinden bahsetmiyor. Yine satılırken paketlenmiş halinden bahsediyor. Patates kilogram ile, pirinç kilogram ile, uçak tabii ki ton ile, tuz gram, hatta yani kilogram olarak da alışverişlerimizde kullanıyoruz. Yine tek bir tuz tanesinden bahsetmiyor tabii ki. Elmayı kilogram, tırı ton olarak ölçeriz. Ton birimiyle ifade ederiz. İlaçların içeriği ise hep miligram olarak oluşmaktadır. Ton, kilogram, kilogram, gram, gram, miligram arasındaki ilişki hep 1000 kat olduğunu söylemiştim. Yani 1000 kilogramı, tonu 1000 kilograma çevirirsek 1000 ile çarparız. Kilogramı tona çevirirsek 1000'e böleriz. Zaten her zaman küçük birime gidiyorsak çarpma işlemi yaparız. Çünkü birim küçüldüğü için sayı büyüyecektir. Büyük birime gidiyorsak da bölme işlemi yaparız. Çünkü birim büyüdüğü için sayımız küçülecektir. Aynı şekilde kilogramdan grama 1000 ile çarparız. Gramdan kilograma dönüştürürken ise 1000'e böleriz. Gramdan miligrama dönüştürürken 1000 ile çarpar. Miligramdan grama dönüştürürken 1000'e böleriz. Birkaç küçük örnekle açıklayalım. 3 tonun kaç kilogram olduğunu bulmak için 1000 ile çarparız. Yani sonuna kısa yoldan 3 sıfır ekleriz. 3000 kilograma eşittir. 27 tonun kaç kilogram eşit olduğunu bulmak için 1000 ile çarparız. 27.000 kilogramdır. 121 tonu 1000 ile çarparsak 121.000 kilogramdır. 243 tonu 1000 ile çarparsak da 243.000 kilogramdır. Burada 2 eksik olarak yazılmış.
Kilogramı grama çevirirken yine aynı şekilde 1000 ile çarpmamız gerekir. Çünkü her bir kilogram 1000 grama eşittir. 2000 gram, 64 kilogram 64.000 gram, 58 kilogram 58.000 gram, 171 kilogram ise 171.000 grama eşittir. Kilogramı tona çevirirken bu defa bölme işlemi yapmamız gerekir. 1000'e bölmek 3 tane sıfırı silmek anlamına gelir. Böldüğümüz yani bölünen sayıdan. 2 ton. Böyle karışık şekilde yapalım. Hepsini yapmayacağım. 11.000 kilogram 11 ton. 95.000 kilogram 1000'e böldüğümüzde 95 ton. 150.000 kilogram 150 ton. 543.000 kilogram ise 543 tona eşittir. Gramı kilograma çevirirken de aynı şekilde 1000'e bölme işlemi yapmamız gerekiyor. 3000 bölü 1000 3'tür. 3 kilograma eşittir. 30.000 gram 30 kilograma eşittir. 120.000 gram 120 kilograma, 688.000 gram ise 688 kilograma eşittir. Gramı miligrama çevirirken her gram 1000 miligrama eşit olduğu için yine 1000 ile çarpma işlemi yapacağız. 19 gram 19.000 miligramdır. 210 gram 210.000 miligram. 148 gram 148.000 miligram. 769 gram 769.000 miligramdır. Miligramı grama çevirirken bölme işlemi yaparız. Aradaki ilişki 1000 kat olduğu için 1000'e böleceğiz. 12.000 miligram 12 grama, 251.000 miligram 251 grama, 205.000 miligram 205 grama, 61.000 miligram ise 61 grama eşittir. Her zaman tam bölünmeyecek tabii ki. Bizim 4800 kilogram olarak ifade ettiğimiz kütle aslında 4000 gram artı 800 kilogramdır. Yani 4 ton artı 800 kilogram. 6300 kilogram 6 ton 300 kilogram. 470.800 kilogram 470 ton. Fark ettiyseniz 1000 dediğim yer hep ton olarak ifade ediliyor. 800 kilogram. 634.145 kilogram 634 ton 145 kilogramdır. 2153 miligramı grama çevir, ya gram ve miligram cinsinden ifade edecek olursak 2000 artı 153'tür burası. 2000 dediğimiz kısım 2 grama, 153 miligramda olduğu gibi kalacak. 8200 miligram 8 gram 200 miligramdır. 481.120 miligram 481 gram 120 miligrama eşittir. 738.100 miligram ise 738 gram 100 miligramdır. Bu hafta matematik derslerimizde işlediğimiz konu buraya kadardı. Videoyu dikkatli izlemenizi ve çalışmaları bir kez daha tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.